Hoş geldiniz arkadaşlar.
Atmosferde çok keyifli bir futbol mücadelesi bizi bekliyor.
Bugün Ipswich Town'la karşı karşıya geleceğiz.
Artık takımlar hazır ve sizin de ekran başında sabırsızlandığınızı düşünüyorum. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli dostum Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak.
Üst üste 4 maç kaybettik.
Bugünkü Championship maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
FA Cup'tan elendik. Her şey o kadar kötü ki nasıl buradan çıkacağız?
Ipswich Town, Cheltenham Town'la karşılaşıyor.
Hep beraber bundan sonraki serüvenlerde göreceğiz.
Teşekkürler Özkan. Bu maçı takip eden tüm futbol severler adına tempolu, bol pozisyonlu ve çekişmeli bir maç olmasını diliyorum. Keyifli seyirler.
Şut için mutlak fırsat. Ve kaleci bu topun ağlara gitmesini önlüyor.
Savunma yine uyumaya devam ediyor.
Takım arkadaşları bile bu golün nasıl kaçtığını anlayamadı.
Hocam ilk pozisyon daha ya.
İlk anda oyunu durdurmamıştı fakat şimdi sarı kartı gösteriyor.
Oyunu durdurmaması çok yerinde bir karardı.
Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Şut şansı ve savunmadan muhteşem bir müdahale.
Çok çok net bir pozisyondu.
Köşede Moran. Top aldı.
Savunma tam zamanında topu kaptı.
Moran. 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 Duran'a atamadı.
Boşa çıkan takım arkadaşları var. Ve rakibin tehlike yaratmasını son anda önlüyor.
Çok iyi müdahale. Erber topu kesti. Hırtiç şimdi. Hırtiç topu atamadı.
İleride pas arası yaptı ve topu kaptı.
Bıraktı.
Güzel bir ara pası gönderdi, tehlike yaratabilir.
Nazarenko. Nazarenko çekti. Nazarenko.
Kaleci bu topta pek zor. Hakem oyunu durduruyor, karar penaltı.
Penaltı. İşte bu. Kırmızı kart yok mu hocam? Resmen topu eliyle kesiyor.
Skoru 1-0 yapmak için topa doğru ilerliyor.
Nazarenko.
Ve topu ağlarda etkili vuruş golü getirdi.
Nazarenko. Alexander Nazarenko. Bugün bu maçı almak için elimizden geleni yapacağız demişti maçtan önce.
Ve skor 1-0.
Nazarenko'nun golüyle 1-0 önde şu anda Cheltenham Town.
Ogbene. Kaleye doğru yükleniyorlar. Bakalım bir gol bulabilecekler mi? Hakem düdüğünü çalmıyor ve avantaja bırakıyor. Şimdi top rakip oyuncuda.
Antov.
Tam zamanında hamlesini yaptı.
İndirdi şimdi Benes. Erber orada. Bir kontrol olabilir mi? Erber döndü Duran. Duran attı. Hırtiç. Hırtiç döndürmediler. Hırtiç'i döndürmediler.
Taylor.
Hücumda oyun kurmak için büyük bir sabırla top çeviriyorlar. Ceza sahasındaki müdahalesi yerinde.
Arada şimdi. Moran oynadı Duran'a. Duran çıkıyor. Duran aradan. Hırtiç.
Ani bir atak fırsatı doğuyor.
Hırtiç. Nazarenko.
Ve top üst direkten döndü.
Direkt.
Fakat bayrak kalktı.
Ama öncesinde offside.
Karar offside.
Hocam.
Biraz önce not ettiği faulü şimdi cezalandırıyor.
Bence de maçı durdurmasına gerek yoktu.
Bizi erken cezalandırıyor hakem bugün.
Tsimikas. Clark. Hücumda takım arkadaşları boşa çıktı. Rakibin hücum oyununa fırsat vermeyerek topu kazanıyorlar.
Benes yemedi çalımı. Benes duvar gibi durdu orada.
Şimdi karşı hücum yapabilirler.
Şimdi attı Mor'un önüne. Mor'un çapraza.
Ve bu karşı hücum fırsatı kayboluyor.
Mor'un topu çıkartamadı. Antov indirebilecek mi? İndiremedi Antov.
Ogbene. Ogbene. Rakip savunmadan ödün vermiyor ve topu kapıyor.
Ot müdahale yaptı. Emre Çakmak.
Tehlikeli olabilecek bir ataktı.
Tekrar Emre.
Savunma çok iyi pozisyon aldı.
Döndü Emre. Tehlikeli hareketler. Sorinola. Nerede Mor'un? Oynadı Erber.
Ve bu pasın hedefine gitmesine izin vermedi.
Çıkamadı. Cheltenham çıkamadı. Erber mükemmel müdahale. Şimdi Mor'un çekti topu. Oynadı ortada Vitalis. Vitalis gitti. Dikine gitti Vitalis. Geçti rakibini.
Uygun pas opsiyonları bulunuyor.
Erber oynadı. Erber. Boştaki Mor'una. Mor'un Hırtiç. Hırtiç tekrar Mor'un.
Dengeli bir ara pası.
Ortası. Arka direk. Vitalis.
Müthiş fırsat yakalamıştı. Fakat topu oyun alanında tutamadı.
Vitalis vuramadı.
Ogbene. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Pası geçirmedi ve topu kaptı.
Nazarenko Hot. Hot attı Nazarenko'ya. Hızlı çıkıyor şimdi Cheltenham.
Ve atağın başında topu kaybettiler.
Vitalis topu çıkaramadı ayağından.
Pozisyonu iyi okudular ve topu geri kazandılar.
Havadan nefis bir top. Ve bu şutu güzel kurtarıyor.
Kaleci Emre.
Bu korneri iyi kullanırlarsa beraberliği yakalarlar.
Çok hızlı geldi. Vitalis.
Top uzaklaştırılamadı, tehlike devam ediyor.
Son anda Sornola. Şimdi Duran çekti topu.
Ve bu şansı iyi değerlendiremediler.
Oynadı geriye. Benes.
Hakem avantajı bırakıyor.
Sorinola. Ortada Erber.
İyi zamanlamayla bu topu kesiyor.
Erber, Erber. Yine hatalı bir pas.
Şimdi hücuma çıkıyorlar. Bakalım bir gol fırsatı yaratabilecekler mi?
Kaptırdı o topu.
Yine köşede.
Tehlike yaratabilecek bir pas.
Hot müdahale edemedi. Antol.
Net bir müdahaleyle topu kapıyor.
Şimdi Duran. Moran. Hırtiç. Oynadı ortada Erber'e. Döndü Vitalis'e. Vitalis aradan. Çok iyi geldi.
Kaleciyi zorlamayan bir top.
Duran topu dışarı vurdu.
Yandan dışarı gitti. İstediği gibi vuramadı.
Çok iyi geldi Cheltenham. Ama yandan dışarıya vuruyor topu.
Ogbene. Ogbene.
Kanattan geliyor Okbene yine.
Etkili bir pas olabilir. Topun önüne geçti ve tehlikeli giden şutu kesti.
Mükemmel müdahale. Antol. Bugün duvar gibi.
Bu köşe vuruşu beraberlik golü için önemli bir fırsat olacak.
Kafayla uzaklaştırıyor Vitalis.
Tribünler de bunun farkında ve desteği iyice arttırdı.
Rakip ceza sahasına yakın bir noktada pas arası yaptı.
Hot yine Antol.
Ve hakem ilk devreyi bitiriyor. Konuk takım bu
Bugün iyi savunuyoruz. Maçın ikinci yarısına başlıyoruz şimdi.
hakem işaretini veriyor ve karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor.
Geride Antol. Emre. Antol. Emre. Antol. Benes. Emre. Antol. Hot. Vitalis. Hot. Vitalis'e tekrar. Vitalis. Ortada Erber. Duran.
Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor.
Nazarenko. Bıraktı. Nazarenko tekrar.
Şutunu çekti.
Nazarenko.
Jeneriklik bir kurtarış.
Kaleci çıkarıyor. Şimdi kullandı korneri.
Ceza sahasına gönderdi.
Bir kafa gelecek mi? Gelmedi. Savunma. Hot'ta top şimdi. Hot.
Ve şimdi top karşı takımda.
Hot'u rahatsız etti. Hot faul yaptı.
Ve direkt rakibine müdahalede bulundu. Sanırım kart çıkacak.
Sert bir müdahale oldu. Sarı kartı gördü Hot.
Taylor. Bu pas arasıyla atak sona eriyor.
Şimdi Vitalis ortadan. Erber.
Şimdi bir kontratak fırsatı oluşabilir.
Çok çok kötü bir bas.
Umut vadeden bu kontratak kesiliyor.
Moran'ın kötü bası.
Johnson. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Mutlak bir fırsat.
Emre!
Yakın mesafeden inanılmaz bir kurtarış.
Kusursuz, kusursuz bir kurtarış. Çok kısa sürede rakibinin nereye vuracağını anladı.
Müsait pozisyon. Kaleci uzandı ve topun yönünü değiştirdi.
Son anda çizgiden çıkardı Sorinola. Erber. Çekti. Attı Moran'a. Şimdi hızlı çıkıyor.
Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas.
Aradan geçmedi.
Yerinde bir kararla bu topu kesti.
Moran'ın topu geçmedi.
Çimikas. Şimdi rakip kaleye ilerliyorlar ve fırsat yaratmaya çalışacaklar. Skoru eşitleme şansı. Mutlak pozisyonu değerlendiremedi ve top karşı takıma geçti.
Hot şimdi. Anto bugün çok iyi oynuyor. Şimdi ortada Erber.
Ve normal sürede son yarım saate giriyoruz.
Hırtiç. Döndü.
Ve şimdi karşı hücum gelebilir.
Bir pas. Nazarenko'ya bıraktı.
Şimdi vurabilir mi? Bu topu da ağlara gönderiyor.
Nazarenko!
Bugün ikinci golü oldu. Müthiş bir performans.
Alexander Nazarenko!
Golün tekrarı ekranda. Gerçekten aradan çok ince bir noktayı görmüş.
Duran bıraktı.
Sonrasında kaleciyle birebir kalan oyuncunun çok sert vuruşunu görüyoruz.
Nazarenko!
Nefis bir gol.
Ve şimdi durum 2-0 oldu. Jaden topla birlikte ileri çıkmak istiyorlar.
Hot.
Tehlikeli bir pozisyon yaratabilirler.
Rakibini kapattı. Döndü Antova. Benes. Ortada Vitalis. Vitalis gitti. Oynadı Duran'a.
Hücumda takım arkadaşları boşa çıktı.
Duran Erber oynadı. Erber bıraktı Hırtiç'e. Hırtiç Antov'a dönmek Nazarenko'ya dönmek istedi ama
Son anda müdahale etti ve topu uzaklaştırdı.
Harika bir müdahale.
Müthiş sıyrıldı. Pas güzel. Farkı azaltma şansı. Büyük fırsatı kullanamadı ve top karşı takıma geçti.
mükemmel müdahale. Şimdi köşede bomboş Nazarenko. Kontra atak şansı Vitalis. Tekrar Nazarenko. Vitalis. Erber. Duran.
Maçın normal şimdi bir karşı hücum şansı.
Bıraktı. Morin. Morin.
Gol, gol, gol! Fark 3 oldu. Rakipleri bu hızla yetişemiyor.
Andre Morin. İşte bu.
İşte gol yeniden ekranda. Bu ara pasıyla ciddi bir tehlike yaratıyor.
Yine Duran çok iyi bıraktı.
Pozisyonun devamında kaleciyi karşısında gören oyuncu tüm gücüyle topa vuruyor ve ona hiç şans
Andre Morin.
tanımıyor.
3-0 oldu.
3-0 oldu. Çimikas. Taylor. Bu top tehlike yaratabilir. Ve hakem serbest vuruşu veriyor.
Sanusi eliyle kontrol etti.
Bu topu kesmeyi başarıyor.
Şimdi Morin. Morin.
Şimdi karşı atağa çıkma şansı. Ve top ağlara gitti.
İlk kez bu kadar boş yakaladı defansı Ipswich ve 3-1 oldu.
Yeniden santra yapılıyor. Durum 3-1.
Vitalis döndü. Benes. Antov. Benes. Sorinola. Benes. Antov. Hot. Solda Sanusi. Ortada Vitalis. Antova. Antov. Duran.
Evet Özkan, tribünler şu izledikleri oyundan çok rahatsız ve tepkilerini ortaya koyuyorlar.
Benes. Antov. Sanusi. Hot.
Yenik durumda olmalarının yanı sıra uzun süredir topla çok net pozisyon.
Köşede. İyi paslarla geldi. Hırtiç dışarıya vurdu.
Yakın mesafeden bu vuruşu az farkla kaçırıyor. Sert vurmak istedi fakat isabetli olmadı.
Moran iyi oynadı. Ve bugün ondan bekleneni yerine getirdi. Sekti top Benes. Arada Hot. Döndü kaleci Emre'ye. Emre bekliyor. Benes.
Karşılaşma kısa bir süre sonra bitecek. Konuk takım çok net bir şekilde önde.
Sorinola.
Karşılaşmanın genelinde kendi oyunlarını rakiplerine kabul ettirdiler diyebiliriz.
Köşede Charter. Charter topu açtı ayağından ve rakip geldi, hemen aldı.
Bu sayede son dakikalara da iki farklı üstünlükle girecekler.
Charter dokunamadı.
Hoca takımını bu maça gerçekten iyi hazırlamış. Galibiyete ulaşmalarına çok az kaldı.
Şimdi Vitalis kapatmaya çalıştı.
Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Ceza sahasındaki müdahalesi yerinde.
Benes. Moran döndü Sanusi'ye.
Şimdi bir kontratak fırsatı oluşabilir.
Sanusi geçiremedi topu.
Ve bu kritik kontra şansı kayboldu. Hakem avantaja bırakmayı tercih etti.
Çok iyi müdahale.
Çok kritik bir hücumu faulle durduruyor. Kart görmesi sürpriz olmaz.
Hocam ben
Johnson. Jaden. Bu pasla tehlike yaratabilir. Arkadaşına göndermek istediği yerden pas az farkla dışarı çıkıyor.
Sorinola.
Taç kullanılacak. Şimdi orta açma şansına sahip. İyi baskıyla bu topu kesiyor. Bakalım şimdi ne yapacak? Top taç çizgisini geçiyor.
Arada Benes.
Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Şimdi farkı indirebilir. Bu şut kaleciye takıldı.
Emre.
Uzun süre sonra ilk defa kazanacağız.
Uzun bir top gönderiyor.
Şimdi Duran'la çıkıyoruz. Duran savunmanın arkasından Hırtiç'e doğru.
Havadan göndermeyi denedi.
Hırtiç. Hırtiç tekte oynadı. Sanusi. Çapraza gitti. Sanusi çekti.
Mesafe yakın. Atağın başında rakip takım ve hakemden bu maçı bitiren düdük geliyor.
Vurdurmadı savunma ve kazandık.
Konuk takım bu deplasmandan galibiyetle dönüyor.
Sonunda kazandık.
Ligin savunması en zayıf takımı olsalar da
4 maç sonra kazandık. Bu yayını burada kapatıyorum. Bu galibiyet gerçekten bizim için çok önemliydi. Sonunda kazandık. Bir sonraki yayında görüşürüz.